Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bahçemden birkaç tane bitki topladım arkadaşlar. Bunların hepsini bahçemde topladım. Burada kara hindiba topladım. Kişniş arkadaşlar. Olduğu kadarıyla topladım. Ciyakulan, ölümsüzlük bitkisi, yer sarmaşığı, Melisa. Melisa çok önemli arkadaşlar. Toksinlerden arınmak için, ağır metallerden arınmak için devamlı bütün programlarda Melisa ve arpa otu öneriliyor arkadaşlar. Burada kereviz yaprakları topladım bahçemden. Kola otu, aynı sefa çiçeği. Bu da tere otu çiçeği. Daha önce videomda göstermiştim çiçeklerini. Yeniyor. Çiçekleri çok güzel. Bu da yaprakları arkadaşlar. Çiçekleri yazın çıkacak olan yeşil yapraklarını topladım. Tereotunun. Böyle arkadaşlar, bu kadar bitkim. Bahçemden dikmiş olduğum arpa otlarını da topladım. Onları doğrayacağım ama çünkü makinede, blenderda zor oluyor. Parçalamıyor, böyle dolanıyor. Doğrayarak koyacağım. Özünü daha çok çıkarabilmesi için. Böyle smoothie yapacağım arkadaşlar. Bunların sularını çıkaracağım. Burada söylemek istediğim bir şey vardı. Neydi? K2 bakımından zengin. Evet, yer elması. Evet arkadaşlar, yer elmalarını da çıkardım. Bahçemden yine topladım. Bunlar yer elması zaten hep su arkadaşlar. Çok sulu. Su az koymaya çalışacağım smoothie'mde. İlk önce yer elmalarını blenderda geçireceğim. Daha sonra bitkileri koyacağım. Ve böylece hem detoks hem de vitamin vücuduma yerleştirmiş olacağım. Böyle arkadaşlar, hem sağlıklı hem de antioksidan. Ayrıca bunlara ben daha önceki aynen yine böyle toplamıştım. Onlara pelin otu da koydum. Pelin otu da koyacağım. Evet, ama kurutulmuşu var. Kurutmuştum. Bundan bir hafta önce topladım yine pelin otunu. Kurutmuştum. Kuruttuklarımdan koyacağım yine içlerine. Bita çok önemli arkadaşlar vücut için. Yani Yani çok önemli. Gerçekten bita, bakınız bu da bita. Hepsinde genelde bita özellikleri var. Bu da sağlık için çok önemli kılıyor arkadaşlar bu bitkileri. Yine böyle kola otu da bita, pelin otu da bita ve bir de ne vardı? Misk otu. Misk otu da arkadaşlar, o da çok önemli bir bitki. Bunlarla zaten kerevizde de var aynı bita tadı. Kereviz, melisa ve arpa otu bütün programlarda öneriliyor arkadaşlar. Hep yanında olması gereken antioksidan, ağır metal temizliğinde ve vücuttaki bakteri parazit temizliğinde bu üçü devamlı öneriliyor. Ve bita çok önemli. Parazitleri atımında bitalar çok önemli. Eğer kullanıyorsanız bita ürünler ne yapmanız lazım? Probiyotik kullanmanız lazım. Probiyotiklerde de kesinlikle nelerdi onlar? Yoğurtlu yapılan probiyotikler, sütle yapılan probiyotikler kullanılmamalı. Kesinlikle kefir kullanmayınız. Su kefiri ve çay kefiri kullanınız arkadaşlar. Onlarla yapılan su fermentasyonu, çay fermentasyonu şekerle yapılıyor. Şeker kesinlikle diyorsunuz ki hani şekerle yapılmış diye. Hayır, şeker ölüyor arkadaşlar. Şeker yok oluyor fermentasyon sırasında. Onların da ayrı şeyleri var. Suyun kefiri nasıl yapılır? Ayrı malzemeleri var. Olsaydı eğer size gösterirdim su kefiri nasıl yapılır diye. Ben de yapmak istiyorum evde su kefiri. Kesinlikle yoğurttan kefir kullanmayınız. Çünkü ne de olsa yoğurt süt ürünü ve bakteriler onlardan da besleniyor diyorlar. Böyle arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Lütfen destek veriniz. Hoşça kalınız.